Bu caminin köyümüze kazandırılmasına vesile oldu. Ayrıca özellikle Sayın Çevre Şehircilik Bakanımızla da yaptığı görüşmede köyümüze yaklaşık bir milyon T L bir bütçenin kazandırılmasında çok büyük emekleri oldu ve bu bütçeyle biz de e, valilik olarak İl Özel İdaremizin çok değerli genel sekreteri ve çok kıymetli çalışma arkadaşlarımızla birlikte yapılan e, projelerle ve birebir ilgilenerek ben de yaklaşık beş altı kez bu projenin hem yapımında hem e, koordinasyonunda hem takibinde e, beş altı kez ziyaret ederek projenin e, özellikli bir proje olması konusunda e, gayret sarf ettik ve bu az önce de bahsettiğim gibi çok kıymetli arkadaşlarımızla birlikte bu projenin hakikaten e, ilimize e, örnek bir e, köy olarak e, oluşturulmasında e, bir faaliyet yürüttük ve çok şükür ki bugün bu gördüğümüz e, son durumla birlikte e, hakikaten çok mutlu olduğumu ve yaptığımız işten e, hakikaten çok büyük bir haz aldığımızı belirtmek istiyorum. Ayrıca tabii bu projede Sayın Milletvekilimiz, İl Genel Meclis Başkanımız, çok değerli diğer tüm kurumlar, telekomundan tutun da elektrik kurumuna kadar her kurumun ayrı ayrı katkısı var. Buradaki e, telefon hatlarını dahi yer altına aldık ve yapılan çalışmada özellikle e, köy okulumuzun da e, gördüğünüz gibi e, bu yeni yapacağımız Lavanta Köyü projesiyle birlikte de bu köyü Lavanta Köyü ilan ediyoruz. Ve bu köy e, az önce de bahsettiğim gibi sadece e, altyapısıyla değil, eğitimiyle, sosyal yaşantısıyla, kültürel yaşantısıyla, kültürel merkeziyle, üretim noktasındaki e, yapacağımız çalışmalarla birlikte az önce Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi bugün dünyanın gittiği süreçte e, özellikle ülkemizin de korona ile birlikte son dönemde kırsal alanda yerleşimin de artmasıyla birlikte insanların rağbet göstereceği, insanların özellikle tercih edeceği bir nokta olacak. Ve burada